Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Karadeniz'in yöresel yemeklerinden iki çeşit tarifle sizlerleyim. Tavada kolay, yumuşacık mısır ekmeği tarifi, yanında da turşu kavurması tarifiyle sizlerle olacağım. Buyurun o zaman lafı hiç uzatmadan ilk olarak mısır ekmeğimizle başlayalım. Mısır ekmeğim için derin kaseme bir adet yumurtamı ekliyorum. Yumurtamı ekledikten sonra yarım çay bardağından daha az olan sıvı yağ ekliyorum. Yani çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyoruz arkadaşlar. Bir su bardağı sütümü de derin kaseme ekliyorum. Sütüm soğuk. Yarım su bardağı ılık su kullanacağım arkadaşlar. Yarım su bardağı ılık suyunu da karıştırma kabımıza ekliyoruz. Çırpma teliyle malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Suyumuz bu arada çok az ılık olması yeterli. Çok sıcağa yakın ılık eklemeyin. Malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra arkadaşlar tuzunu ekliyorum. Tuzu da damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. 2 çay kaşığına yakın tuz ekledim. Tabii ki sizler kendi damak tadınıza göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz. Mısır unumu da ekleyeceğim arkadaşlar. 1 su bardağı mısır unu şimdilik ekliyorum. Tabii ki sonrasında tekrar ekleme yapacağım. Bu mısır unumu da çok sevdiğim bir ablam Karadeniz'den göndermişti bana, sağ olsun. Gerçekten kokusu da mis gibi, taze değirmenden çekilmiş mısır unu. 1 yemek kaşığı tepeleme un ekliyorum. 1 paket kabartma tozumu da ekliyorum. Malzemelerimi çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Tekrardan sonrasında mısır unu ekleyeceğim. Bazen mısır ununa göre arkadaşlar bu miktar değişebilir. Sizler her zaman hamurunuzun kıvamına göre ayarlayın. İkinci su bardağı mısır unumu da yavaş yavaş ekliyorum. İlk önce yarısını ekledim. Karıştıracağım. Tekrar kıvamına göre sonrasında ekleme yapacağım. Mısır ekmeğinde de mısır unu çok önemlidir arkadaşlar. Eğer güzel Karadeniz mısır unu da kullanırsanız mısır ekmekleriniz daha lezzetli olur. Evet arkadaşlar, ben 1,5 su bardağı mısır unu ekledim. Kıvamı yeterli geldi. Sizler de bu kıvama göre ayarlayabilirsiniz. Bazı mısır unları ince öğütülmüş veya bazı mısır unları da kalın öğütülmüş oluyor. O zaman verilen ölçüler değişebilir. Sizler kek hamurundan biraz daha koyu olacak kıvam alana kadar eklemeniz yeterli. Yani bu kıvam alması yeterli güzel bir mısır ekmeği yapmanız için.
Mısır ekmeğimi pişireceğim tavamı. 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Her yerini güzelce yağlanması için fırça yardımıyla her yerini sıvı yağını dağıtıyorum. Tereyağla da isterseniz yapabilirsiniz mısır ekmeğini. Mısır ekmeği hamur arkadaşlar yağı çok çabuk emer. O sebeple birazcık yağ oranını çok az eklememeye çalışın tavaya. Hamurumu tavama güzelce döküyorum. Mısır ekmeğiniz için çok büyük tava kullanmayın. Aksi halde mısır ekmeğiniz çok ince olur. Tam kıvamlı ve güzel olması için ben 22 santimlik tavada yapıyorum bu malzemelerle. Üzerinde güzelce spatula yardımıyla her yerini eşit şekilde dağılımını sağlıyorum hamurumun. Büyük göz ocağıma tavamı aldım. En kısık ayarda ekmeğimin altı kızarana kadar pişireceğim. Kapağını da kapatacağım. Yaklaşık 15-20 dakikada ekmeğimin altı kızarmış olacak. Mısır ekmeğim ocakta pişerken ben de turşumu kavurmaya başlayacağım. Beyaz lahana ve fasulye turşusu karışık kavuracağım. İkisini de ayrı ayrı kurmuştum. Fasulye turşusunu ayrı yapmıştım. Beyaz lahana turşusunu da ayrı yapmıştım. İsterseniz açıklama kısmında linklerini ekleyeceğim. Oradan tariflerine bakabilirsiniz. Turşularımı suda beklettim. Tuzundan biraz arındırdım. Birkaç su yıkadıktan sonra çok fazla da tuzlu değildi turşularım. Güzelce suyunu da sıktırıp bu şekilde servis tabağıma aldım. Sizler sadece beyaz lahana veya sadece fasulyeyle de yapabilirsiniz. Ben ikisini karışık kullanmak istedim. 3 adet de orta boy kuru soğanım var. Ben birazcık turşu kavurmasını bol soğanlı seviyorum. Soğanlarımı yarım ay şeklinde bu şekilde kıyacağım. Çok minik minik yapmayacağım. Sizler tabii sevmiyorsanız daha minik doğrayabilirsiniz. Benim için bu boyut yeterli. Turşu kavurmasına bol soğan çok yakışıyor arkadaşlar. Sizler de eğer seviyorsanız benim gibi bol soğanlı yapabilirsiniz. Çok sevmiyorsanız tabii ki soğan miktarını azaltabilirsiniz. Evet, artık son soğanımı da doğrama işlemim bitiyor. Artık ocağımı alıp soğanlarını kavuracağım. Bir tarafta mısır ekmeğimiz pişerken öbür tarafa da turşu kavurmam için ocağın üzerine aldığım soğanların üzerine bolca yağ ekliyorum. Yaklaşık yarım çay bardağından biraz daha fazla yağ ekledim. Turşu kavurmasına bol yağ yakışıyor arkadaşlar. Tabii ki sizler kendi damak tadınıza göre yağ miktarını da ayarlayabilirsiniz. Kuru soğanlarımı pembeleşene kadar kavuracağım.
Turşu kavurmasına pırasa da ekleyebilirsiniz. Soğanla birlikte o şekilde de çok güzel oluyor arkadaşlar. Eğer denemediyseniz pırasayla da deneyebilirsiniz turşu kavurmasını. Yeterince kavurduğum kuru soğanlarımın üzerine sularını sıktırdığım turşularımı ekliyorum. Bu arada arkadaşlar, eğer siz salçalı seviyorsanız kavurduğunuz soğanların üzerine çok az salça ekleyip salçanın kokusu çıkana kadar o şekilde kavurduktan sonra turşularınızı ekleyebilirsiniz. Ben salçalı sevmediğim için turşu kavurmasını salça eklemedim. Pul biber ve karabiber ekleyeceğim sadece. Ben turşu kavurmalarında salça pek sevmiyorum. Tabii ki herkesin damak tadına göre bu değişebilir arkadaşlar. Turşumu biraz kavurduktan sonra üzerine 2 tatlı kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Tabii ki sizler kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Pul biberinizin acısına göre de ayarlayabilirsiniz. Yarım tatlı kaşığına yakın karabiber de ekledim ve şimdi karabiber ve pul biberim karışana kadar karıştıracağım. Bu arada arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın. Bu sayede yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Turşumu biraz karıştırıyorum. Altını kısıp kenara pişmeye bırakırken ben de mısır ekmeğimi kontrol edeceğim. Mısır ekmeğinizin altını piştiğinin en iyi anlamanın püf noktası, eğer üzeri kuruduysa, eliniz temiz çıkıyorsa arkadaşlar, mısır ekmeğinizin altı pişmiş demektir. Düz servis tabağıyla hemen mısır ekmeğimi ters çevireceğim. Altının nasıl kızardığını size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, altın gibi çok güzel kızarmış, yumuşacık olmuş mısır ekmeği. Mısır ekmeğimizin alt kısmında güzel kızarması için tekrar tavaya 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Fırça yardımıyla da güzelce her yerini dağıttıktan sonra mısır ekmeğimi tekrar tavama alıyorum. Üzerine tekrar kapağını kapatacağım. Kısık ateşte yine 15-20 dakika pişmesini sağlayacağım. Mutlaka altını en kısık ayara alın mısır ekmeğinizi. Bu sayede daha güzel sünger gibi pişmiş olacak. Bu arada benim turşu kavurmam da pişti arkadaşlar. Ocağımın altını kapatıyorum. Turşum da pişti arkadaşlar. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. Bu arada ben fasulye turşularımı hiç doğramadım. Benim fasulye turşularım biraz ufaktı. O sebeple doğrama gereği duymadım. Bu şekilde daha çok seviyorum. Sizler tabii ki ufaltabilirsiniz turşularınızı kavururken. Mısır ekmeğim ve turşu kavurmam hazır servise. Gördüğünüz gibi Karadeniz'in en sevilen lezzetlerden iki tanesini bugün sizlerle paylaştım. Umarım sizler de dener beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen sizlere mısır ekmeğinin kıvamını göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık kek gibi oldu.
Bu tarifle arkadaşlar mısır ekmeği daha yumuşak kek kıvamında oluyor. Sizler de eğer çok sert mısır ekmeği sevmiyorsanız benim gibi bu tarifle yapabilirsiniz. Bugün de sizlerle Karadeniz'in iki güzel tarifiyle oldum arkadaşlar. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.